sıfır altıdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yaklaşık olarak bir yıldır kullanmakta olduğum Mi'nin taşınabilir elektrikli akıllı hava kompresörünün incelemesini e, yapacağız. Kutu açılımı yapmıyorum. Basit bir kutusu vardı. Ben bunu çıkarıp kullandığım için kutuya attım. Ürün güzel bir keseden çıkıyor. Koruyucu, e, oldukça kalın ve şöyle göstereyim, cihazı çizmeyecek bir malzemeden yapılmış. Hemen bu yan tarafında şöyle dışarı alayım. Küçük bir kese var. Ağzında velcro cırt cırtlar var. Bunları açtığınızda da bunun içerisinden e, ince bisiklet lastiklerinde toplarda kullanmak üzere iki adet uç ve bir adet de küçük micro U S B şarj kablosu çıkıyor. Bunları kenara alıyorum. Ürünün ağırlığına bakalım. Yanımızda taşıdığımız ürün acaba kaç gram? Evet. Ürün üç yüz kırk yedi gram geliyor. Bu oldukça makul bir rakam. Yani hem motosikletçi hem bisikletçi arkadaşlar için oldukça güzel bir rakam. Ürün çantanızda veya kendi taşıdığı çantada herhangi bir, bir butonuna basıldığında kazara açılmaması için bir tür güvenlik önlemiyle geliyor. Bu kırmızı halkayla işaretlenmiş olan sibobu çektiğinizde ürün açılıyor. Fabrika çıkışı kendisine tanımlanmış bazı ön yükleme değerleri var. Örneğin bu yan tarafındaki, şöyle göstereyim, döngü tuşuna bastığınızda bisiklet için kırk beş P S I, motosiklet için iki nokta dört bar yani otuz beş P S I, otomobiller için iki buçuk bar yani otuz altı P S I, basket futbol topları için sekiz P S I ve bir kez daha bastığınızda da herhangi bir şekilde, e, akıllı olarak durmayacağı yüz elli P S I'ye kadar hava basacağı moda geçiyor. Hemen yan tarafında şöyle bir tane L E D butonu var. Buna bastığınızda da tepesindeki ışık yanıyor. Tekrar bastığınızda sönüyor. Bu geceliğin, e, oldukça işe yarıyor. Yani şu anda burada gün ışığında pek faydasını göremiyorsunuz ama geceleyin oldukça başarılı, e, bir L E D aydınlatma. Ürünü internette herhangi bir, bir, e, sanal markette bulabilirsiniz arkadaşlar. Oldukça güzel, oldukça başarılı bir ürün. İç tarafında iki bin miliamperlik bir batarya var. iki bin miliamper normalde, e, bisikletçi ve motosikletçi arkadaş için aslında fazla bir rakam gibi gözükmeyebilir. Çünkü yanımızda taşıdığımız bazı telefonlar bile bugün artık yedi sekiz bin miliamperlik bataryalara sahipler ama bu bataryayla içindeki bu mini kompresör altı adet, e, motosiklet lastiğini altı dakikada şişirebiliyor. Yani bir lastiği altı dakikada şişirebiliyor. Mi'nin iddiası bu yönde. Ya da e, yol bisikletlerinden sekiz adet lastik şişirebiliyor ve bu lastikleri de üç dakika içinde şişirdiğini e, belirtmişler sayfasında. İsterseniz ürünün gücünü, ürünün şişirme hızını denemek için şimdi dışarı çıkalım. Arkadaşlar videonun devamı için dışarı geldik. Şimdi Tracer'ın ön lastiğini indirelim. Core Remover ile sibobun içerisindeki çekirdeği sökelim. Evet, tekrar şimdi sibobu takıp daha önceden tanımlanmış olan iki nokta dört bar yani otuz dört P S I'lık havayı lastiğe göndereceğiz. Bakalım ne kadar sürecek. Hızlıca başlatalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaklaşık olarak yedi dakikada iki nokta dört P S I yani otuz dört P S I, özür diliyorum iki nokta dört bar, ee, havayı Xiaomi'nin şarjlı kompresörü, akıllı kompresörü lastiğimize bastı. Ürünle ilgili sormak istediğiniz sorular olursa video altına yazmayı lütfen unutmayın. Eğer, e, videolarımı beğenip bana destek olmak için de kanala abone olur ve bu videoyu paylaşırsanız çok sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.